Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir diğer videoyla karşınızdayız. Ee, geçen ders biraz malzeme üzerine konuştuk. Şey de, e, şey değinmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi pekleşme diye bir kavram var. Ee, şöyle bir şey göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şu taraf uniform uzama olarak gösteriyor. Yani ne demek? Siz bir işte test parça numunemiz neydi? İşte şuradaki şekildeki gibi. Siz bunu çekmeye başladığınız zaman e, ilk atıyorum şöyleyken işte şu şuradayken buraya geldiği zaman ne olacak? Daha ince olacak mesela. Lakin uniform bir yapı karşınızda. Yani boyun verme daha başlamamış. Ee, buraya kadar bunu sağlayan şey aslında pekleşme. Pekleşme dediğimiz kavram. Ee, pekleşme aslında şöyle gösteriliyor. Sigma eşittir büyük K çarpı e, epsilon üzeri n olarak gösteriyor. Bu da sabiti, pekleşme sabiti. Ee, biz bu şekilde buraya kadar, yani pekleşme sayesinde bu uniform yapıyı gözlemliyoruz burada. Ee, buradan da bunda, bunu da bahsettiğimize göre şimdi Poisson oranından bahsetmemiz gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki neydi bizim formülümüz? İşte sigma eşittir E çarpı epsilon'du. Ee, peki ben epsilon'u yalnız bıraksam ne olur? Arkadaşlar e, sigma bölü elastisite modülü. Şimdi e, üç boyutlu çizmem lazım. Şöyle bir işte çubuğunuz var. Değil mi? Ve bu çubuğa işte belli bir kuvvetle etkiyen işte bazı şeyleriniz var. Kuvvetleriniz var. İşte şuradan P kuvvetiyle çekiyor. Şimdi biz biliyoruz ki e, biz Poisson oranını aslında şöyle tanımlıyoruz. Bakın bu şekil böyleyken ne olacak ikinci haldeyken? Şöyle uzamış olacak ama enine kısalmış olacak değil mi? E, yani şu taraflar daralmış olacak, bu taraflar uzamış olacak. İşte biz bunun oranına, yani enine şekil değiştirme bölü eksenel şekil değiştirme biz Poisson oranı diyoruz. Bunu böyle V harfiyle gösteriyor kitapta şu şekilde. Ne arkadaşlar yani? E, enine şekil değiştirme bölü eksenel şekil değiştirme. Ee, biz şimdi şeyi biliyoruz. Ee, eksenel neydi arkadaşlar? Yani şu yönde olan epsilon x'ti değil mi? Hemen yazalım. Şöyle bir harf x koyuyoruz. Ee, şimdi şöyle yazacağım ilk başta.
Neden böyle yazdım onu anlatayım. Bakın arkadaşlar şunlar enine, yani şu eksende mesela e, şöyle koordinat düzlemi yaparsak, yani şurası x mesela, işte tam çizemedik tabii koordinatları da. Bakın şu, şu yani P ile aynı yönde olduğunu düşünün. Şurası x, şurası işte y, şu dikeyde z eksenimiz olsun kartezyende. Ee, biz aslında Poisson oranı ne? İşte enine, yani E Y ve E Z aslında aynı. Şunlar enine ve boyuna, bölü boyuna olarak yazıyoruz. Peki ben şimdi burada şu, şu o zaman epsilon x olacak. Ben şunu biraz düzenleyeyim. Şimdi epsilon x'i yalnız bırakayım. X eşittir. Ee, şöyle yapalım. Eşittir. Ee, eksi çarpı E Y değil mi arkadaşlar? E, o zaman ben E X yerine gidip denklemde şu denklemde şunu yerine yazayım. Bakalım ne olacak. Poisson oranı. Şu garip bir V arkadaşlar bu. Tam ben de yapamıyorum ama. Ee, pardon. Ne olacak? Çarpı E Y eşittir sigma bölü e, elastisite modülü. E, buradan ben E'yi yalnız bırakmak istiyorum. Epsilon Y'yi. Ne olur o zaman? Eksi Poisson oranı sigma x bu arada arkadaşlar. Burada tabii x olması lazım. Çünkü denklemi sağlamalı. Yani şu yönde olan gerilmeyi yazıyorsak epsilon x'i bilmemiz lazım. E, bölü E. Bakın biz bu da tabii aynı zamanda buna da eşit olmak zorunda. Yani biz buradan neyi çıkardık arkadaşlar? Şöyle bir bağıntı çıkardık. Yani aslında ne demek bu? Sen evet kuvvetin o yani uygulandığı eksene paralel işte gerilmeyi bulabiliyorsun. Yani şekil değiştirmeyi bulabiliyorsun. Lakin eğer sen Poisson oranını biliyorsan işte Y ve Z'deki şekil değiştir değişimlerini de bulabilirsin demek istiyor. Yani bizim bu parçamız işte kısaldı, şu yanları kısalıp uzadığı için. Evet, bundan da bahsettiğimize göre tabii bunun üç boyutlu olduğunu düşünün. Tabii üç boyutlu tek tek aslında aynı mantıkla yazılıyor ama ben şuraya hızlıca yazayım istiyorsanız. Ya kitabı, kitapta da var ama x bölü e eksi. E, ben bunu yazayım, ondan sonra videoyu tekrar başlatayım. Evet, bu denklemimizi yazdım şimdi. E, bu da bizim aslında üç eksendeki yazdığımız e, genel genelleştirilmiş Hooke yasası aslında. Tabii burada ne dikkatimizi çekiyor hemen? Kalemimizi seçelim. Bakın kendi yani mesela x eksenindeki olan zaten bizim bildiklerimiz. Bakın Y de için aynı, işte Z için de aynı. Geri kalanını zaten Poisson oranıyla bu şekilde yazarak bulabiliriz rahatlıkla. Şimdi ee, şeyden bahsedeyim biraz, kayma şekil değiştirmesinden. Şimdi bu evet şekil değiştirmeydi, lakin bu eksenel olarak şekil değiştirmeydi arkadaşlar. Peki kayma şekil değiştirmesi biz e, ne diyebiliriz kayma şekil değiştirmesi hakkında? Şimdi biz neden bahsettik? İki çeşit aslında genel olarak e, gerilme var. Bir işte kayma gerilmesi, bir normal gerilme. Biz kayma şekil değiştirmesini T O harfi ile gösteriyorduk. Değil mi? Bakın şurada hatta yanında ben küp getirdim bir tane. Biraz görüntü kalitesi kötü ama idare edebiliriz. Bakın normali mesela şurası, şu yüzeye bakın. Değil mi? Burası Z yüzeyi değil mi? Z eksene doğru bakıyor yüzey. Ve bu yüzeyden dik doğrultuda bir işte gerilmemiz var bir, bir kuvvet yüzünden. E, peki buna şu derece etken kuvvetlerde bakın ne oluşturmuş? Ee, yani kayma gerilmesi oluşturmuş. Oluşturmuş. Ee, genel ger- gerilme durumu olarak söylüyoruz biz bunu küp şeklinde. Ee, şimdi ben burada ne anlatmak istiyorum aslında? Şimdi biz şu anda şeyleri inceledik. Hani şu tarafı inceledik. Bir de şuna bakacağız. Şimdi kayma şekil değiştirmesini e, biz şu T O harfi ile gösteriyorduk. Şimdi uzayda şöyle iki boyutta anlatalım. Şöyle X, Y alalım. Bir tane küp olsun. Önemli değil. Şöyle bir küp var. E daha sonra gene aynı koordinat düzlemi. Bu küpe bir kuvvet uygulanmış. Şu şekilde mesela bir F kuvveti uygulanmış. E ne olması, ne olmasını bekleriz? Mesela yere sabitse mesela şöyle bir şey oldu. Şöyle kaydı. Değil mi? Evet. E, şurası benim şeyimdi. Şöyle kesikli noktayla çizelim de. Şuraya gamma açısı diyelim. Gamayı ben şöyle yapıyorum. Ya artık siz ne derseniz. Burası gamma açısı değil mi arkadaşlar? E, şimdi bakın şu, şu atıyorum burası beş derece on derece bir şekil değiştirim var. Şimdi biz Hooke kanunu yazdık. Aynı zamanda kayma modülünü de e, bulabiliriz. Yani biz ne diyorduk işte normal gerilmelerde? Sigma eşittir e, Hooke e, şeyi. E, aklıma gelmedi. Anladınız arkadaşlar. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Ve epsilonla çarpıyorduk. Peki kesme için ne diyebiliriz? O da kayma modülü çarpı gamma açısı. E, gamayı da Y harfi gibi aslında tam Y değil de şöyle bir şey. Bakın örneğin X Y olsun. X Y olsun, önemli değil. Neden peki bu X Y, bunlar ne anlama geliyor? Bakın ondan hemen bahsedelim. Bu Z eksenindeki gerilme değil mi? Peki şu ne?
E, neresi olsun mesela? Şurası olsun arkadaşlar. Ya da hiç önemli değil. Herhangi bir yer olsun arkadaşlar. Mesela burası ne? Mesela X şey X Z diyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor size. Birinci belirttiğim harf benim yüzeyimin olduğu eksen. Bakın X eksenindeki yüzeyim var burada. Biz ikincisi ne? Z ise benim kesme e, gerilmesinin yönü aslında. Z tarafı, Z yönüne doğru, yukarıya doğru. Bakın mesela e, nere olabilir? Başka? Mesela Y Z şu, şu var. Tau Y Z. Bakın Y şeyinde. Adını siz söyleyin. Y ekseninde yüzeyi. E, Bunda ne demiş? Birincisi Y, ikincisi de Z ekseni doğru yukarı. Peki şu ne? Bu oluyor mu? Bu sağlamıyor. X'te değil. Ama şöyle biz şunu biliyoruz. Bunlar tau arkadaşlar. Y, X diyerek yazabiliriz. Yani bunların ikisinin de değeri aslında aynı olmak zorunda. Ee, bunu anlattığımıza göre evet, şeyden bahsediyorduk. Kayma modülünden bahsediyorduk. Ee, aslında kayma modülü bu şekilde. Peki buradaki birimlerimize mesela şurası hani biz eksen uzamadı işte milimetre, işte metre, ya uzama birimi olarak kullanıyoruz. Bakın lakin buradaki şey açımız bizim. Yani örneğin şu aşağıda gösterdiğim gibi şu açım benim işte radyan cinsinden neydir? Ne olsun? İşte sıfır nokta sıfır yirmi rad olsun radyan. İşte benim modülüm genelde kayma modülleri yüksek oluyor arkadaşlar. İşte yedi yüz megapascal olsun. G modülüm yedi yüz megapascal. Ee, ne olmasını bekleriz? Neydi bizim formülümüz? Biz tau'yu arıyorsak işte yedi yüz çarpı megapascal çarpı sıfır nokta sıfır yirmi. Bunu hesapladığımız zaman hadi hesaplayalım bari yazmışken. yirmi çarpı yedi yüz. Arkadaşlar burada on dört çıkıyor. Yani benim tau işte nedir? on dört megapascal değerindedir. Evet, bunu da belirttik. Peki başka neyi belirtebiliriz? Onu düşünüyorum. E, tabii arkadaşlar şu yüzeyde olan bir şey. Bu da şurası Y, burası X'e. E, burası benim aslında tau Y X oluyor arkadaşlar. Bakın bunu üç boyutlu olarak düşündüğün zaman üst benim şöyle üç boyutlu yukarıdan yukarıdan çizdim arkadaşlar. Hatta biraz şöyle kayık değil mi? Şu tarafı kayık. Şöyle yapalım. Şöyle kayık ya. E, şu alan benim Y, Y eksenine bakıyor alanın normali. E ne o zaman? Tau Y. E, peki hangi doğrultuda gidiyor? E, şurası X doğrultusu bakın. X'e doğru kaymış. Kuvveti böyle uyguladım çünkü. Şöyle uyguladım. Ta, tau Y X olarak yazabilirim örneğin.
Sadece böyle de olmak zorunda değil. Mesela iki tane kuvvet uygula-, uygulanıyorsa bir sisteme şu şekilde, bu da P olsun. Önemli değil. Ya bu arkadaşlar şu şekilde de gelebilir. Hiç önemli değil. Tekrardan çizelim. Ee, bakın şöyle, şöyle baklava şey gibi gösterebiliriz. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde de kayabilir. Burada iki yandan bir kuvvet uygulandığı zaman bu şekilde de bir şeyimiz olabilir. Şekil değiştirmemiz olabilir. Evet, şimdi bunlardan bahsettiğimize göre peki biz bu kayma, sonuçta malzememiz çelik, atıyorum çelik, yani aynı malzeme. E, biz bu iki denklemi bir araya getirebilirim şey, yani kayma modülüyle elastik modül arasında bir bağıntı var mı aslında, onu, onu söylüyorum. Evet var arkadaşlar. Şöyle bir formülümüz var. E bölü iki çarpı işte kayma modülü G eşittir bir artı ne Poisson oranı. Biz bu bağıntıyla aslında işte bir şeyin Poisson oranını biliyorsanız, işte elastisite modülünü biliyorsanız e, neyi bulursunuz? E, G'yi bulursunuz ya da tam tersi artık neyi arıyorsanız. Bu şekilde de birleştirerek kullanabiliriz. Ee, arkadaşlar şeyden bahsetmemişim. Ee, şuraya bir yakınlaşalım şöyle. Bu şimdi bir sıcaklık değişiminden dolayı biliyorsunuz malzemeler e, genleşiyor değil mi? Yani uzama gözlemliyoruz ya da soğuduğunda tam tersi oluyor. Ee, biz şöyle yapalım. Bir bağ, şöyle bir şey çizelim. İşte zemin olsun. Ve işte bir çelik, demir neyse bir çubuğunuz var. Ki, e, buradaki ben buna bunu ısıttığımda şu şekilde bir boyun uzadığını gözlemleyeceğiz değil mi? E, peki ben bunu nasıl bulabilirim? Aslında basit. Ya delta L arkadaşlar eşittir A çarpı delta T çarpı L sıfır diyelim şunun boyuna. D sıfır diyelim. Bakın ya bunu kitapta şu harfle gösteriyor. İsmini bilmiyorum ama unuttum yani. Şöyle gösteriyor. Yani boydaki değişim aslında, öyle söyleyeyim. Peki buradaki A ne? A arkadaşlar termal genleşme katsayısı olarak geçiyor. E, L'yi biliyoruz zaten. T'yi de biliyoruz. E, peki bize bu denklemde ne, ne anlatıyor? Tabi buradaki hesaplamalar Kelvin üzerinden e, yapılacak arkadaşlar. S I sisteminde şey yaptığımız, çalıştığımız için. Şimdi biz burada ne anlamamız lazım? İşte ilk başta yirmi derece olan bir çubuğu işte yetmiş derece, işte yüz dereceye çıkardığınızdaki işte termal genleşme katsayısını biliyorsunuz ve işte L sıfır boyunda biliyorsunuz ne kadar delta L uzayacağını da bulabiliyorsunuz. Peki <clears throat> biz şey biliyoruz. Epsilon neydi? Delta L bölü L sıfırdı. Ee, peki şöyle yapalım. Ee, şeyi biliyoruz. Hani delta L'yi biliyoruz değil mi? Neydi? A çarpı A çarpı delta T çarpı L sıfır bölü L sıfırdan biz ne buluyoruz? İşte epsilon burası x ekseni olduğunu kabul edersek şöyle epsilon x diyelim. Neymiş? A çarpı delta T olarak biz gerilmeyi bulabiliriz bu eksendeki. Şimdi bundan bahsettiğimize göre bir diğer konumuza geçelim. Önemli bir yer. Şimdi biz eksenel yüklerde ne yapıyoruz? Bir işte çubuğumuz var şöyle. Tabii anlatacağım buraları. Bir çubuğu çekiyoruz aslında, değil mi? Bu çubuğu ya da basabilirsiniz, önemli değil. Çektiğimizi farz edelim burada. Boy şey önemli. Silindirik çubuk olur, işte kiriş bir şey olabilir. Hiç fark etmez. Ee, Saint Venant ilkesi diye bir şey var. Bu abimiz, profesörümüz, hocamız diyor ki, demiş ki eğer diyor tekil büyükse, yani mesela bu yayılı büyük değil, bakın burada F kuvvetim var. Şurada bir F kuvvetim var gördüğünüz gibi. Tekil büyük, yani yayılı büyük değil. Ee, çubuğu uygulandığı zaman işte çubuğun ortalarına doğru uniform bir gerilmeye maruz kalıyor çubuk. Kuvvete yaklaştıkça bu bakın şu şekilde oluyor. Mesela şurada şöyleydi mesela. Tabii çok kötü çizdim. Şöyle bir şey. İşte gitgide işte burası böyle dikleşiyor falan. İşte en son burada pik noktasına varıyor aslında. Yani kuvvete yaklaştıkça bizim sigma max değerimiz diyeyim şey oluyor. Artıyor. Bakın şurası sigma max değerimiz. Ee, işte şuradan bir ortalama alırsanız mesela, değil mi? Biz F neydi sigma ortalama işte? Yani sigma eşittir F bölü A'ydı. Aslında oradaki sigma bizim ortalama sigmamız. Ee, tabii bunu anladığımıza göre bir de gerilme yığılmaları var. Aslında bunu şöyle tarif edebilirim. Ee, bakın elinizde şöyle şeyler var. Ee, çubuklar mı diyeyim, işte plaka mı diye dersiniz, ne derseniz deyin. Şöyle cisimleriniz var. Buna da kuvvet uygulansın. Şöyle kuvvetler uygulanıyor. Ee, şimdi şöyle düşünürseniz hani bir elinizde ip var ve ipin bir kısmı ince. İnce olan yerden kopacaktır, değil mi? Neden? Çünkü oradaki gerilmeniz sizin daha fazla. Şimdi bu gerilme yığılmaları biz şu şekilde ifade ediyoruz. Şöyle aşağıya ben çizeyim. Bunu şu nokta noktalar kesik, kesin şey alınmış. Ya şuradan bölmüşüz, öyle söyleyelim. Böyle böldük. Ee, biz şöyle yazabiliriz gerilmeleri. Şimdi neden böyle yazdığımızda tabii detaylıca anlatacağım.
Peki niye böyle bir şey var? Ya bu ne demek? Tabii şu şöyle şey çizemedim ama anladınız. Şu şekilde gidiyor. Bakın biz ne demiştik? Gerilme yığılma. Şimdi bu sonuçlar peki bu gerilme profili nereden elde edilmiş? Bu deneysel bir sonuç. Yani birkaç farklı metotlarla birlikte kullanılan bazı işte metotlar var. Bu metotlarla buradaki gerilmelerin daha fazla olduğunu biz biliyoruz. Ee, şeyin unuttum metodun hangi metotla yapıldığını. <clears throat> Ee, gördüğünüz gibi bakın şuradaki okun maksimum zaten tam şu noktadaki. Ee, buna bir sigma max diyelim. Ve şöyle de yapsak mesela ne yapalım? İşte şuradan şöyle kesikli çizelim. Mesela bu da işte sigma ortalama şeyimiz. Ortalama. Biz aslında işte F bölü A yaparken buradaki ortalamaya buluyoruz. Lakin hani bir mühendis hesap yaparken en fazla gerilme olacak yere göre bir malzeme tanımı ya da işte yani malzemeyi seçer ya da işte geometri seçer ki ya şöyle söyleyeyim size, bakın işte parçanızın akma mukavemeti, yani anlatmıştık akma nedir falan. İşte iki yüz megapascal olsun, önemli değil. İşte şurada okuduğunuz değerler işte yüz, yüz yirmi işte gidiyor böyle. Lakin şurada iki yüz on olmuş. Siz şimdi ortalamaya göre bir dizayn yaparsanız ya da malzeme seçimi yaparsanız bu kabul edilemez. Çünkü bir mühendis buradaki maksimum gerilmeye göre bir dizayn yapmalı ki yani emniyetli şeyi aşmasın burası. Ee, bunu anlattık. Bir de tabii mesela yanda da var. Şöyle bir şeyimiz var. Ee, burada da peki şuradan kestiğimiz zaman hemen çizelim bunu da. Çizemedik şuraya ama. Yani şuradan kestim. Böyle söyleyeyim size. Bir silindir olabilir, çubuk olabilir. Önemli değil. Ee, burada ne olacak? Bakın şu köşelerde aslında bizim gerilmelerimiz daha fazla olacak. Bunu sonlu elemanlar metoduyla uygularsanız siz de fark etmiş olacaksınız. Peki bunun nedeni ne? Niye böyle oluyor? İşte biz de ondan bahsediyoruz. Bakın şöyle bir profilimiz var sigma. Bakın buradaki sigmamız da max. E, şuradan bir şey alırsak şöyle, burası da sigma ortalama. Yani siz bir dizayn yaptığınız zaman buradaki sigmaları, gerilmeleri daha doğrusu ok-, e, okumak istiyorsanız buradaki gerilme maksimum okumalısınız ki ona göre bir emniyetli bir katsayı oluşturun ki yani sisteminiz doğru çalışsın. Dediğim gibi iki yüz megapascal'lık bir akma mukavemetine sahip olan bir cismi, şey işte malzemeyi siz burada kullanırsanız ve buradaki işte bir kuvvet altındaki istediğiniz bir kuvvet olsun mesela işte iki yüz Newton atıyorum kafadan. E buradaki sizin işte gerilmeniz işte iki yüz geçiyor mesela, iki yüzü geçiyor. Bu kabul edilemez. Dediğim gibi ortalama gö-, göre bakılmaz. E, ve buradan çıkaracağımız bir aslında şey var.
ne var? Sonuç mu var diyeyim, hani bir bağıntı var. Şöyle büyük K eşittir sigma max bölü sigma ortalama. Evet, şimdi bu K değerini biz yani bir sonraki derste ben daha detaylı olarak e, anlatacağım. Hani soru üzerinden anlatmam daha doğru olur burada. Normalde dediğim gibi soru çözmüyorum ama burada soru üzerinden anlatmam daha iyi anlaşılır. Bunu e, bu K değerini orada değineceğiz zaten. Burada değinmem gereken başka bir de o videoda plastik deformasyonlar ve işte e, bu öğrendiğimiz işte epsilondur, sigma, elastisite modülü, bunları bir, bir tane soru çözmeyi düşünüyorum bununla alakalı. Önemli bir konu. Ee, onu da çözdükten sonra arkadaşlar büyük ihtimal şey burulmaya geçeceğiz. Bakayım konuya. Evet, burulmaya geçeceğiz. Şimdilik bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videoda dediğim gibi e, uygulama olarak göstereceğim. Ee, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.